Sayın seyirciler, şimdi ise biraz önce anons ettiğimiz ama yayınlayamadığımız VTR'mizi veriyoruz. Gaziantep'teyiz. Kanal 27'de Deniz Yemişenlioğlu bizlerle birlikte. Bir de konuğu var, Ahmet Yetim, Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürü sayın seyirciler. 2012 yılında SGK'da yapılan değişiklikleri anlatacak.
Gaziantep Kanal 27'den TRT Anadolu'ya iyi yayınlar diliyoruz. Bu haftaki konuğumuz Sosyal Güvenlik Kurumu Gaziantep İl Müdürü Ahmet Yetim. Ahmet Yetim'den hem 2012 yılında Sosyal Güvenlik Kurumu'nda yapılan değişiklikler hem de eski adı Yeşil Kart olan, yeni adı Genel Sağlık Sigortası olan sistemle ilgili bilgiler alacağız. Evet, öncelikle bize bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyoruz Sayın Yetim. Evet, aslında 2012 yılında en başta gelen yeniliklerden birisi de eski adıyla Yeşil Kart, yeni adıyla Genel Sağlık Sigortası.
Evet.
Genel Sağlık Sigortası ne işe yarıyor? Kimler genel sağlık sigortası olabiliyor ve hangileri bu kapsamda olacak?
Evet.
Bunlar hakkında bilgi verin.
Tabii genel sağlık sigortası bizim kanunumuzun 60. maddesinde düzenlenmiş. Aslında 1 Ekim 2008 tarihinde yürürlüğe giren 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası kanunumuz gereğince genel sağlık sigortasına başlamamız gerekiyordu. Fakat bir takım nedenlerle bu 2-3 defa ertelendikten sonra en son 1-1-2012 tarihi itibariyle genel sağlık sigortasına geçmiş bulunmaktayız. Genel sağlık sigortasına geçmemizin en büyük sebeplerinden birisi de bildiğiniz gibi daha önceki yeşil kartlıların uygulamada yaşattığı sıkıntılar, uygulamada yaşanan sıkıntılardır. Şu an herkes, Türkiye'de ikamet eden herkes genel sağlık sigortası kapsamında. Yani hiçbir kişi Sosyal Güvenlik Kurumu'nun kapsamı dışında kalmadı. Birkaç istisnai kişiler var. İşte bunlar mesela tutuklu ve hükümlüler, erbaş ve yedek subay okulu öğrencileri, efendim yine bankaların sandıkları, sanayi ticaret odalarının kurduğu sandıklar gibi sınırlı sayıda birkaç grup dışında herkes genel sağlık sigortası kapsamında. Bu tabii ülkemizin en önemli sorunlarından biri olan kayıt dışılığı da önleyecek. Bu anlamda da ciddi etkileri olacak.
Evet, aslında konu genel sağlık sigortasından açılmışken devam edelim. Çünkü bu konu yalnız bizi değil, ülkemizdeki tüm insanları ilgilendiriyor.
Evet.
Sosyal güvencesi bulunan işçi, memur, esnaf, bu sigortalılıklardan dolayı aylık alanların durumlarında bir değişiklik olacak mı genel sağlık?
Evet. Yok, zaten kanunumuzun 4A, 4B, 4C kapsamında olan, yani işçi, memur ve Bağkur kapsamında olan esnaflarımızın ve bunların geçindirmekle yükümlü oldukları eş, çocuk, ana babaları genel sağlık sigortası kapsamındaydı. Bunlar için ayrıca 1-1-2012'den itibaren tekrar bir işlem yapmaya gerek yok. Bunların gelir testine gitmelerine gerek yok. Kurumumuza müracaat etmelerine de gerek yok.
Bunlar zaten genel sağlık sigortası kapsamında olduğu için endişe edilecek bir durum yok. Bu statüleri devam ettiği sürece herhangi bir işlem yapmalarına lüzum yok.
Peki bu 2012'den önce, yani 3816 sayılı kanuna göre yeşil kartlı olanlar sağlık yardımlarından nasıl faydalanacaklar?
Evet. Şimdi daha önce sağlık yardımları yeşil kart statüsünde sağlanan kişilerin vize tarihi dolana kadar herhangi bir işlem yapmalarına, endişeye kapılmalarına gerek yok. Onların bu sağlık yardımları vize tarihi gelene kadar yine kurumumuz tarafından karşılanmaya devam edecek. Yalnız burada şunu belirtmek lazım. Eski yeşil kartlılar, yeni kanunumuza göre 60G1 dediğimiz, G0 dediğimiz statüde olan kişiler sevksiz özel sektöre tabi hastanelere müracaat edemeyecekler. Son yapılan sağlık uygulama tebliğindeki değişiklikle sevk de çok sınırlı şartlara bağlandığından yani yeşil kartlıların özel hastaneden faydalanmaları şu an pek imkan dahilinde görünmüyor. Bunlar vize tarihi gelene kadar hiçbir işlem yapmadan eskiden olduğu gibi kamu hastanelerinden, aile sağlığı merkezlerinden faydalanmaları söz konusu, ücretsiz. Bunların primlerini yine devlet karşılayacak.
Yani ta ki vizesi dolana.
Vizesi dolana kadar, vizesi dolduğu tarihten itibaren de bir ay içerisinde gelir testine başvurup Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na gitmeleri, gelir testi yaptırmaları gerekiyor.
Evet, aslında herhangi bir sosyal güvencesi olmayan birisi genel sağlık sigortası kapsamına girmek istiyor ama bunun bir süresi var mı?
Evet.
Yani müracaat tarihi geçti mi? Onu merak.
Şimdi tabii kanunumuzda genel sağlık sigortasına başvuru süresi bir ay olarak tanımlanmıştı. Fakat bakanlığımızın aldığı kararla 29 Şubat'a kadar uzattık. Bundan sonra da tabii bu son nihai bir süre değil. Genel sağlık sigortası kapsamında da müracaat etme hakları insanların her zaman var. Her zaman gelir testine gidebilirler. Burada önemli olan şu, eğer gelir testine belirtilen süre içerisinde gitmezse ilgili kişiler, kurumumuz resen bu kişileri asgari ücretin iki katı tutarı üzerinden gelirleri olduğunu kabul ederek, yani bugün için 1773 liranın üzerinde bir gelir elde ettiklerini varsayarak 213 lira üzerinden genel sağlık sigortalısı olarak resen tescil ediyor. Tabii bundan sonra gelir testine giderlerse yine gelir testinin sonucuna göre çıktığı statü neyse 35, 106 veya 213 devam da edebilir. Prim ödemesi o şekilde uygulamaya devam ediliyor.
Yani gelir testi yaptırmak istememeleri halinde belirli bir asgari ücret tutarından herhalde.
Tabii eğer kişi ben gelir testi yaptırmak istemiyorum diyorsa veya kanunda belirtilen süre içerisinde gelir testine gitmemişse bu kişiler 213 lira prim ödemekle karşı karşıya kalıyorlar. Gelirleri asgari ücretin iki katının üzerinde olduğu kabul edildiği için.
Hı hı.
Yani kişi böyle bir talepte bulunabilir. Ben gelir testine gitmek istemiyorum. Beni tescil edin dediği zaman biz onu gelirinin 1773 liradan fazla olduğunu varsayarak 213 lira aylık genel sağlık sigortası primi ödemek üzere kayıt ve tescilini yapıyoruz.
Evet, sağlıkta usulsüzlüğü nasıl önlüyorsunuz? E-reçete yeni gelen, yani 2012'de sağlıkta yeni bir gelişim.
Evet.
E-reçete bu konuda yardımcı olacak mı?
Evet, kurum başkanlığımız 1 Temmuz itibariyle e-reçeteye geçmeyi planlamakta ve bununla ilgili altyapı çalışmalarını sürdürmekteyiz. Bununla ilgili olarak da eczacılarımızın kullandığı programların bizim e-reçete programına, Medula programına uygun olup olmadığı yönünde gerekli çalışmaları ve bilgi alışverişini sağlamak üzere kurum başkanlığımızda taraflarla toplantılar da yapıldı. Çalışmalar son hızla devam ediyor. Tabii e-reçeteye geçtiğimizde sağlık alanında yapılan, özellikle eczane ayağında yapılan bir takım usulsüzlüklerin önüne geçilecek. Özellikle sahte küpür olayı ortadan kalkacak. Zaten kalktı. Onu karekod sistemiyle azalttık. Bunun yanında gerçek manada tedavi olmayan kişilere reçete yazılması gibi durumlar ortadan kalkacak. Sağlıkta ciddi bir usulsüzlüklerin önüne geçme anlamında atılım olmuş olacak. Biliyorsunuz kurumumuzun açık verdiği konulardan birisi de sağlık giderlerimiz ve sağlık giderlerimizdeki bu artış artık sürdürülemez bir hal almak üzere. Bu nedenle kurum başkanlığımız bununla ilgili bir takım sınırlayıcı tedbirler aldı ve bu tedbirleri uygulamaya geçiriyor. Özellikle ben sağlık hizmet sunucularına, hastanelerimize, eczanelerimize ve yine optikçilerimize bu konuda kurumumuzla birlikte hareket etmeleri yönünde çağrıda bulunmak istiyorum. Sonuçta kaynak devletimizin, milletimizin kaynağı. Bizim sağlığa ödediğimiz her kuruş para cebimizden alınan vergilerle finanse edilmekte. Bu anlamda da usulsüzlüklere, suistimallere yol vermememiz, onlara engel olmamız gerekiyor. Bu konuda tüm kesimlerin duyarlı olmalarını ben duyarlı olmaları gerektiğini düşünüyorum.
Aslında eczanelerle bir takım sorunlar da vardı. Protokol imzalayıp ilaç protokolüyle herhalde birazcık bu gerginlik dindi.
Evet. Evet. Evet.
Eczanelerin durumu ne şu anda?
Şu an
Katkı payı konusunda bayağı bir sıkıntı yaşıyorlardı.
evet, TEP'le protokol döneminde sürekli sıkıntılar yaşanıyormuş gibi basınımızda tabii haberler geçti. Fakat TEP'le kurum başkanlığımızın ilişkileri iyi. Türk Eczacılar Birliği sözleşme döneminde tabii bir sivil toplum kuruluşu olduğu için kendi üyelerinin haklarını korumak adına kurumumuzdan bir takım taleplerde bulunuyor. Kurum başkanlığımız da bu talepleri değerlendirip karşılanabilir durumda olanları zaten karşılıyorlar. Örneğin son sözleşmede Eczacılarımıza reçete başına 0,25 kuruş bir ücret ödemesi yönünde protokole bağladık. Bu ne demek? Örneğin günde bir ayda 4000 reçete veren bir eczacıya biz ayda 1000 lira ekstradan ödeme yapacağız. Bu iş yerinde çalıştırdığı, eczanede çalıştırdığı bir asgari ücretinin maliyeti demek kendisine. Bence büyük bir kaynak. Bu açıdan TEB'in sözleşme dönemlerinde kendi üyelerinin haklarını korumak adına yaptığı bazı atılımları hoş karşılamak lazım. Sonuçta sözleşme karşılıklı imzalanan bir mutabakat. Bu müzakere döneminde bir takım sıkıntılar oluyor, olabiliyor. Ama tatlıya bağlanıyor. Şu an eczacılarla ilgili herhangi bir sorunumuz yok. Tüm eczanelerle protokolü imzaladık. Kurumumuzun sigortalılarına, emeklilerine ve hak sahiplerine anlaşmalı olduğumuz tüm eczaneler reçetelerini veriyor, ilaçlarını karşılıyorlar. Herhangi bir sıkıntı yok.
Evet, aslında bir konu daha var. Eski adıyla Bağkur, yeni adıyla da 4B sigortalılar.
Evet.
Bunlar borçları ile ilgili ne gibi kolaylıklar sağlanacak ve borçların ödenmemesi durumunda yapılacak işlemler hakkında bize bilgi verir misiniz?
Tabii şimdi 4B sigortalılarımız, yani eski adıyla Bağkurlu olan kişilerin birikmiş borçlarını ödeme ya daha önceki 6111 sayılı kanunla yapılandırma döneminde yapılandıranlar çok ciddi faiz yönünden kazanımlar elde ettiler. Fakat yapılandırma yapmayan veya yapılandırma yapıp da ödemeyi aksattığı için, yapılandırma şartlarına uymadığı için yapılandırması bozulanlar yönünden yine bunların biz borçlarını 6183 sayılı kanunun 48. maddesi uyarınca 36 aya kadar taksitlendirebiliyoruz. Bunun için gelip bize müracaat etmeleri yeterli. Biz kendilerinin durumuna göre uygun taksit seçeneğini kendilerine sunuyoruz ve taksitlendirme yaptıkları takdirde sağlık yardımları da açılıyor. İlk taksit tutarını peşin ödemeleri şartıyla. Ondan sonra da kendileri ve hak sahipleri her türlü sağlık yardımlarından faydalanmaya devam ediyorlar, taksitlerini aksatmadıkları sürece. Bunlar tabii bu borçlarını ödemez, yapılandırma da yapmazsa, taksitlendirme de yapmazsa bu durumda yine 6183 sayılı kanundan doğan bu alacaklarımızın takip yetkimiz var. Onunla ilgili olarak da bu alacaklarımızı icra havuzuna atıp oradan tahsili cihetine gideceğiz. Ben bu durumda olan Bağkur mükellefleri arkadaşlarımıza kurumumuza gelip borçlarını taksitlendirmelerini öneriyorum. Onlar açısından en iyi olan bu olacaktır.
Ben size verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Evet, Sosyal Güvenlik Kurumu Gaziantep İl Müdürü Ahmet Yetim bizimle birlikteydi. Ahmet Yetim'le 2012'de Sosyal Güvenlik Kurumu'nda yapılan değişikliklerle ilgili bilgiler aldık. Başka bir programda görüşebilmek dileğiyle. İyi yayınlar.
Kanal 27 Deniz Yemişenlioğlu bildirdi sayın seyirciler.